Bolu'nun Mengen ilçesinde mezarlıkta temizlik yapan vatandaşlar topladıkları çalı ve kuru otları yaktı. Mezarlığın tamamına yayılan alevler ormana sıçramadan ekipler tarafından söndürüldü. Yangın Mengen ilçesine bağlı Arak köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre köy mezarlığındaki çalı ve otları temizlemek için köydeki vatandaşlar bir araya geldi. Yapılan çalışma sonucu mezarlık temizlendi. Vatandaşlar tarafından bir araya toplanan çalı ve otlar yakıldı. Ateşin kuru otları sıçramasıyla yangın çıktı. Çıkan yangın geniş bir alana yayıldı. Vatandaşlar tarafından durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine köye itfaiye ve Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı arazözler sevk edildi. Yangın kısa süre içerisinde ormanlık alana sıçramadan kontrol altına alındı. Ekipler tarafından arazide soğutma çalışması yapıldı. Yanan alan drone havadan görüntülendi.